Bu videomda Transformers Kayıp Çağ filmindeki K S I şirketinin hikayesini anlatacağım. Joshua Joyce adındaki iş adamı dünyayı daha iyi, iyi bir yer haline getirme hayaliyle genç yaşta K S I şirketini kurdu. Transformers Kayıp Çağ filminde şirketin ne zaman kurulduğu açıklanmadığı için net kurulma tarihi bilinmiyor. Decepticonların Chicago'yu işgal etmesinden sonra K S I askeri amaçlı insan yapımı Transformerlar üretmek amacıyla Cybertron cesetlerinin tersine mühendisliğini yapmaya başladı. Joshua sonunda Harold Ettinger ile iletişime geçti ve Ettinger ona şirketin beş yüz milyon hissesi karşılığında tüm Transformerların geldiği metal olan daha fazla Transformium üretebileceği tohumu vaat etti. K S I şirketi çok sayıda insan yapımı olan Transformer prototipleri üretti. K S I şirketi bazı prototipleri mezar rüzgarının avladığı otobotların ana maddesi olan Transformium ile yaptı. K S I Galvatron isminde Optimus Prime benzeri bir askeri prototip yap-, yapacaktı ama Megatron'un kafası Galvatron'a kendi kötü kromozomlarını bulaştırdığı için Galvatron daha çok Megatron'a benzedi. Megatron'un kafası aslında yaşıyordu. Megatron ona yeni bir beden yapmaları için ve tohumu almak için şirketi parmağında oynattı. Otobotlar şirketin fabrikasını bastıktan sonra Galvatron Optimus Prime ile savaştı ve şirketin kontrolünde olmadığını gösterdi. Lockdown Optimus'u aldıktan sonra tohumu mezar rüzgarı Lockdown'dan aldı. Joyce tüm prototipleri Çin fabrikasına taşıdı ve Galvatron'un arızalanmasından duyduğu öfkeyi dile getirdi. Cade Yeager'ın Galvatron'un gerçek doğasını haber veren aramasının ardından Joyce, Galvatron'u ekstra güvenlik önlemleri altına aldı. Buna rağmen Galvatron kendini aktif hale getirdi. İnsanlara kendi varlığı olduğunu duyurdu ve tüm prototipleri kontrol altına aldı. Tesisi yok etmelerini ve tohumu bulmalarını emretti. Otobotlarla yapılan sonraki savaşta tüm prototipler yok edildi ve Galvatron kaçtı. Sonrasında Joyce yeni Transformerlar inşa etmekten vazgeçmiş gibi görünüyordu. Joshua K S I şirketini sonlandırmış olabilir. Kayıp Çağ filmindeki yaşanan olaylar yüzünden Joyce hapse girmiş olabilir ve K S I şirketi hükümet tarafından kapatılmış olabilir.